12 Ağustos 2016 ve burası Kütahya Simav ve Karacahisar köyündeyiz. Rekor gelişim ürünümüzü 3 yaşında ceviz ağaçlarına, Chandler ceviz ağaçlarına kullanan Sayın Ali Tekel Beyefendinin bahçesindeyiz. Ve arkadaşları kendi köyünde.
Ahmet Sayın.
Ahmet, siz efendim?
Sayın.
Dursun Cengiz.
Siz efendim?
Mustafa Karakese.
Evet, ceviz işiyle uğraşan var mı aranızda?
Hepsi cevizle uğraşıyor, kirazla uğraşıyor.
Vallahi ben uğraşıyorum.
Hepsi kirazla ceviz işiyle uğraşıyorsunuz haliyle.
Evet.
Peki Ali Bey'in bahçesini daha önce gören var mı acaba?
Yok, görmediğim daha.
Gören var mı?
Yok.
Peki nasıl buldunuz?
Ben de çok güzel bulduk.
Çok mükemmel.
Çok güzel buldunuz. Evet. Ali Beyciğim, rekor gelişimi için aldınız, bir söyler misiniz?
Şimdi ben cevizlerin birkaç yıl, cevizlerin biraz pek fazla büyüme göstermedi.
Evet efendim.
Bu topraktan mıdır, sudan mıdır, yoksa gübreden mi diye araştırdım.
Hı hı.
En sonra sizin rekor gelişimle ilgili sunmuş olduğunuz televizyon programlarında internetten araştırdım.
Evet efendim.
Burada rekor gelişimin hem yeni aşılara hem de geçmişteki ağaçların daha böyle yapraklarının yeşil oluşu, sürgünlerin sürüşü benim hoşuma gitti.
Hı. Peki hepsini gördünüz mü? O gördüğünüz reklamlardaki, arkadaşlarımızın röportajlarındaki gördüğünüz şeyler gördünüz mü hepsini?
Şimdi ben şunu söyleyeyim, 30 Mayıs'ta, 10 Mayıs'ta gübre attım.
Rekor gelişim kullandınız.
Rekor gelişim kullandım. 40 gün sonra tekrar aldım. Diğer ağaçlarıma kullandım.
Faydasını görünce.
Faydasını gördüm. Renkleri çok değişik, çok parlak.
Evet.
Yani bugün yaprakları bir zeytinyağına batırmışçasına o kadar hem canlı hem siyah, parlak.
Ve parlak.
Meyve olanların da meyveleri eşit şekilde irileşmeleri çok güzel yani.
Çok güzel. Buyurun gezelim efendim. Bakın bu 3 yaşında bir Chandler ağacımız. Doğru mudur efendim? 3. yaşını yaşıyor. Buna verdiniz. Devam edelim. Gösterelim sürgünlerini burada.
Evet.
Şu ağaçtan başlayalım. Buyurun.
Evet, şimdi bu ağacın sürgünü 2 metreye geçkin.
Evet.
2 metreye geçkin.
Yaprak genişlikleri nasıl?
Yaprak gençlik güzel. Şu da bu senenin aşısı.
Evet. Evet.
Şurada
Anacı nedir efendim bunun?
bu Chandler ağacı.
Ha, bu da yeni dikilmiş.
Yeni dikilmiş. Yani yeni dikilmiş de bu sene 4-5 aylık 5 aylık aşı bu.
Yeni aşı yani bu sene aşı.
Anacı neydi? Hangi ağaçta? Eski ağaç.
Anacı ceviz ağacıydı ama yerlerinden, evet.
Buranın yerlerinden. Evet. Ne kadar bunun boyu efendim?
Bunun boyu 2,5 metre ama 3 metreye geçenler de var.
Peki arkadaşlar bir soracağım. Şu yaprak genişliğini nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel buluyoruz.
Böyle bir yaprak genişliği rastlıyor musunuz genelde?
Ben rastlamadım. Kendi cevizlerime dahi rastlamadım yani.
Rastlamadınız.
He.
Evet. Peki sağlık nasıl gözüküyor şu ağacın?
Çok güzel görünüyor.
Peki yıl arkadaşlar nasıl gidiyor? 2016 yılı tarım açısından nasıl bir yıl sizce? Yani her türlü meyve olsun, açık arazi olsun hani
Ya bu sene iklim bakımı biraz yağışlardan dolayı biraz kıt.
kıt. Kıt diyorsunuz, kötü yani. Buyurun Ali Bey, gezelim, devam edelim.
Şöyle gidelim.
Nasıl istiyorsanız buyurun efendim. Ali Bey'in çok güzel tespitleri var. Bakın Ali Bey her türlü testi yapmış. Buyurun Ali Bey, bir tane.
Bak mesela burada şurada Chandler ağacı, Chandler ağacının büyümüyor diye, büyümesini engelliyor diye üst dallarını aldık.
Hı hı.
Ama ben de denemek için meyvelerini aldık.
Meyvelerini aldınız.
Meyvelerini aldık.
Üzerindeki meyvelerini.
Ben de denemek için bu meyvenin meyveyi almadım.
Aşağıda sürgünün dibindekini almadınız.
Evet. Sürgün dibindeki almadım. Ama o meyvenin hiç zararı olmadı. Sürgün yine devam etti. Ben bu sürgünün devamını Yani rekor gelişim gübresinin vermiş olduğu güzel
Evet. Peki taneler nasıl? Büyüklük nasıl Chandler'da?
taneleri de çok eşit, çok da parlak, çok da canlı. Ben
Peki bir şunu soracağım. Sizin kaman ağaçlarınız vardı beyefendi.
Evet.
Nasıl kamanla şu anki duruma yaklaşmış mı kaman cevizine boyutları?
Ya şimdi yaklaşmak üzere yani onlar bunlardan biraz daha iyi oluyor ya.
İridir. Tabii cins olarak iridir yani.
Yani iyi oluyor ya.
Ona rağmen diyorum yani. Ona rağmen diyorum yani.
Ya bakım dolayısıyla yaklaşmış vaziyette.
İri kıyımdır. Evet ağaçlar bakın bu arada bahçeyi ben şöyle çekiyorum bakın.
bir de şunu söyleyeyim. Bak yine burada yine Chandler ağacı.
Buyurun efendim. Buyurun. 3 yaşında bir Chandler ağacı. 3.
Buradaki sürgünü şuradan sürgün aldığımız zaman bunda 1,5 metreye geçkin sürgün var yani.
Evet. Evet tepelerimiz yemyeşil.
Tepeleri de çok yeşil.
Bu kara yeşil tabirini yaşıyoruz değil mi arkadaşlar? Şu anda renk bu şekilde.
Evet, evet.
Bakın aşağı doğru bakıyorum. Ali Bey burası kaç dekar bahçe?
3 dekar bir yer.
3 dekar bahçe. Bakın şu boydan boya komple bunlar ceviz ağaçlarımız. Aralarda aşılar da var. Normal 3 yaşındaki ağaçlarımız da var. Şöyle görüyorsunuz ağaçlarımızı. Bahçemiz çok güzel. Devam edelim. Yukarı doğru. Güneş yukarıdan geliyor ama gene şu şekilde bugün şöyle çıkalım. Evet. Ali Bey şuna bakalım buyurun. Hemen yine bir ağacımız.
Evet, bu da bu yine bu da bir ağacımız, Chandler ağacımız.
Evet.
Bu ağacın önceki büyüme şekli burasıydı.
Hı hı.
Ama bu rekor gelişimi kullandıktan sonra bu şeylerimiz, sürgünlerimiz çok daha gelişim şeklini aldı yani.
Gelişim evet. Evet sürgünlerimiz taze. Halen daha.
Evet. Devam ediyor daha.
Peki arkadaşlar bu sürgün verir mi hala bu ağaçlar?
Verir.
Tazeliği güzel bakın. Tepeler şu anda taze duruyor bakın.
Yani Ağustos günü verir.
Taze gidiyor onlar.
Ağustos sürgünü hala verir diyorsun.
Verir.
Peki arkadaşlar bir de size buralarda yetişen susuz kavunları gösterdik. Bir de Ali Bey'in kavunlarına bakacağız. Burada kullandınız Ali Bey. Arkadaşlar kavun var mı sizde böyle güzel?
Var da ya bizim kavunlar yani
Heh.
Şimdi
Mesela bakın
<laughs> Dinliyorum sizi.
var güzel kavunlar çok mükemmel yani.
<laughs> bizim kavunlar bundan kadar yok.
Savaş
Bu gübre kullandığı için çok
Yok diyorsun.
Bey ben
güzel.
Evet.
aynı gübreden kavunlara da kullandım.
Evet.
Bir tane kavunu göstereyim.
Evet efendim.
Daha olmadı ama şöyle
Evet.
Olmadı daha bu.
düşünürsek bence bu kavun
Kaç kilo gelir o?
5 kiloya gelir.
5 kilo.
5'er 5 kilo.
<laughs> Arkadaşlar peki canlılık nasıl?
5 kilo rahat.
Yani şey nasıl? Şu an kurak bir yıldayız.
Canlılık çok güzel.
Yani dolayısıyla evet.
Evet, şu kavunun evet.
Ali Bey ağaçlarını suluyor, kavunlarını sulamıyor. Damlama attı çünkü bakın burada damlama attı.
Evet, damlama sulamıyor.
Burada ağaçların üzerinde. Burada ise bunlar bu şekilde. Çünkü rekor gelişim toprak nemini koruyan bir üründür Ali Bey biliyorsunuz.
Evet.
Zaten siz de bunu bilerek aldınız.
Evet.
Bakın kavunlarımız bu şekilde. Peki arkadaşlar sizinki değil de başkalarınınki de böyle mi acaba?
Var benim bahçelerimde var
Vallahi hiç farkında
Bu
yani benim.
değilim yani
şekilde mi?
Ha, bu şekilde var benim bahçede de.
bu. Var mı?
Var.
Suluyor musunuz?
Var.
Yok suluyor musunuz diyorum.
He, suluyorum.
Ha suluyorsunuz. Evet sulayarak oluşturabiliyorsunuz yani. Çünkü sulama oluyorsa kısmi olarak biraz daha. Çünkü yıl kurak gidiyor biliyorsunuz. Evet. Bakın ağaçlarımızı şuradan çekiyorum ben şöyle.
Şuradan bakıyoruz. Ağaçlarımızın canlılığı, yeşilliği çok güzel. Çok güzel. Ve 3. yaşında. Ali Bey, buraya geleceksiniz, meyve yatırmayı düşünüyor musunuz artık?
Artık ben gelecek sene bunların meyvelerini almayacağım.
Meyve aldı, artık toplayacaksınız meyvesini. Yani meyve yatıracaksınız yani.
Meyvesini toplayacağım.
Ağaç hayırlı olsun.
Meyveyi yatıracağız yani. Evet.
Hayırlı olsun. Bahçemiz şu an itibariyle gayet güzel hale gelmiş. Peki Ali Bey, bu köylü kardeşlerimizden başka gören olmuyor mu buraları? Gelen giden cevizciler, ziraatçılar. Onlarla alakalı nedir yorumlarınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim kasabamızda veya bizim köyümüzde bu türlü uygulamayı ve ceviz üzerindeki deneyimleri veya da şeyleri ben kendim yeni başlattığım için köyümüzdeki insanlara, arkadaşlara biz bunu söylüyoruz ama insanların işleri, açları çok olduğundan pek fazla ziyaret edemiyorlar.
Evet efendim. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bundan sonra gelir ziyaret ederler.
Evet. Bakarlar diyorsunuz.
Bu güzelliği görürler.
Evet, ağaçlarımız bu şekilde. Şöyle çekiyoruz şunu da şöyle. Evet. Herhangi bir yapraksal hastalıklar var mı Ali Bey? Herhangi bir hastalığa yakalandı mı? Malum yılın başı biraz mantari açıdan kötü gitti. İlk 6 ay özellikle. Evet. Evet. Bakın şu ağacımıza bakıyoruz gene.
Evet, Chandler ağacı.
Evet. 3 yaşında olan bir ağaç.
Evet, 3 yaşında olan Chandler ağacı.
Sürgünlerini görüyorsunuz.
Bunlar da 5 aylık.
Evet. Buyurun, buyurun bakalım. Bir ölçer misin şunu Ali Bey? Ben boyunuzu şöyle kıyaslayayım şöyle.
Bunlar da 5 aylık aşı.
Evet. 5 aylık aşı.
Chandler aşısı bunlar da 5 aylık aşı.
Bir anacını bilmediğiniz bir ağaca verdiniz bunu.
Evet, 5 aylık aşı.
Bu şekilde. Yani boyu o zaman rahat 2,5 metre gibi bir iş.
Bu 2,5 metre. Aşağıları 3 metreye geçin.
Peki dalları, yapraklar nasıl? Yani böyle yaprak oluyor mu genelde? Bu kadar bol böyle.
Şimdi bu yapraklar o kadar güzel.
Elinizi şöyle tutar mısınız? Elinizle bir kıyaslayalım şöyle.
Evet, şöyle.
Şöyle elinizle bir, hayır, yan yana elinizi koyun şöyle bir. Şöyle elinizle bir yaprağın görüyorsunuz. Elinizden geniş neredeyse. Elinizi üstüne kapatır mısınız şöyle bir?
Yaprak daha fazla.
Elinizden geniş yani. Evet, çok geniş böyle.
Evet.
Ve bir yaprak değil, birçok yaprak o şekilde yani.
Evet. Genelde
Çok sağ olun. Bakın sürgünleri görüyor musunuz, kafadaki sürgünleri?
evet.
Şu an bunlar daha halen gidiyor yani. Evet. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz halde bahçeyi. Etrafta bu şekilde bahçe görüyor musunuz? Yani rastgele sıradan bir şekilde.
Şimdi bu arkadaşımızın bahçesi tam mükemmel, tam başkanımızın.
Evet.
Daha güzel yani bakım bu için daha mükemmel.
Mükemmel diyorsunuz. Evet. Bunu da herhalde yeni açıldınız Ali Bey.
Bu da bir aylık göz aşısı.
Bir ay. Bir ay oldu sadece.
Evet, bir ay civarında olan bir göz aşısı bu. Bunda göz aşılarının hepsi de tutmuş şekilde.
Evet. Peki Ali Bey, bir ay önce yani Ağustos'un başı diyelim.
Chandler ağacı.
Yok, bak, Temmuz'un başı.
18 Temmuz'da.
Peki Temmuz ayı aşı için uygun mu acaba genelde?
Vallahi aşıcı arkadaş geldi buraya, dedi ki uygun dedi.
Evet. Niye?
30 kadar aşı yaptı buraya. Hepsi de tuttu.
Evet.
Bunlar da iki karış olanlar var içlerinde.
Evet. Evet. Arkadaşlar yani bahçeyi de bir şöyle güneş var ama şöyle çekiyorum ben. Bahçemiz pırıl pırıl 3. yaşını yaşıyor. Daha 3-4 ay daha 2 ay daha haliyle ağaç yaprakları ayakta duracak. Ali Bey çok teşekkür ederim. Bahçenizi gezdirdiniz.
Benim söyleyeceklerim bunlar. Zaten bahçe kendisini gösteriyor haliyle. Bahçeniz oldukça başarılı. Güle güle harcayın, güle güle kullanın.
Evet.
Hayırlı hasatlar şimdiden, bundan sonraki süreç için konuşuyorum. Mutlu musunuz peki?
Tabii ben bu şekilde bahçeye bir insan bir uğraş verir.
Evet.
Bir meyvesini almaya için veyahut da bir işe bakarsın.
Evet.
Ondan bir gelişim görürsün. O seni mutlu eder. Bizi de bu ağaçların bu şekilde olması, olgunlaşması, güzel diri durması elbette bizi mutlu ediyor yani.
Evet. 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 Tavsiye ediyor musunuz dostlarınıza? Yani burada sizi tanıyan ya da tanımayan.
Şimdi ben genelde dışarıda benim gibi sizin yapmış olduğunuz programlardan tavsiye eden arkadaşlarımızın tavsiyeleri üzerine ben bu gübreyi aldım.
Evet. Evet Ali Bey.
Onların deneyimleri sonucu ben bu gübreyi aldım.
Evet.
Ben de çok memnunum. Diğer arkadaş tabii bu işi başlatıp görüp de yani sizin de yapmış olduğunuz programlardan bize ışık tutmanız, o da bizi çok memnun etti.
Onlara teşekkür ediyor musunuz?
Ben de o arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Ben de onların adına değil, bundan sonra sizin vasıtanızla alacak arkadaşlarınıza da ben şimdiden teşekkür ediyorum. Çünkü siz de onlara vesile olmuş olacaksınız.
Allah razı olsun.
Sorunlarını çözmüş olacaksınız. Siz tavsiye ediyor musunuz gördüğünüz kadarıyla?
Tabii. Tavsiye ediyorum.
Her türlü mahsulde görüyorsunuz.
Tabii.
Yani gerek yıllık bitki gerek ağaç grubunda sorunu çözüyor haliyle.
Ağaç konusunda bile mükemmel.
Evet, evet, çok güzel. Ali Bey çok teşekkür ederim. Başka bir söyleyeceğiz var galiba.
Benim söyleyeceğim Savaş Bey, buraya da gelişinizden ayağınıza sağlık.
Evet. Allah razı olsun.
Biz tarlada bahçede uğraşan kişileriz, emekliyiz aynı zamanda ama ülkemizde bazı yaşanan olaylardan çok üzüldük, çok taşıdık.
Evet.
Türkiye'mizin bayrağı, tek yürek, tek ses. Bunları yani vatandaşlarımızın güzel gayretleriyle yakinen 15 Temmuz'da geçirmiş olduğumuz bir bu şekilde bir bungunluğu, bu şekilde bir olan bir şeyi çok kınıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bir daha böyle şeylerin yaşanmaması için, ülkemizin birlik ve beraberliği için, insanların huzuru ve refahı için bu gayretleri gösterenlerden Allah razı olsun diyoruz.
Evet. Evet.
Bu tür olayların bir daha yaşanmaması için teşekkür ediyorum sizlere.
Evet. Amin. Ali Bey ben de biraz söyleyeyim. Aslında üzülmedik. Eğer bir musibet bin nasihatten iyidir. Dolayısıyla ikide bir siyasilerimizin kavgasının ülkeye neler getirdiğini gördük haliyle. Demek ki uzlaşmak her türlü lazım. Burada bu anlamda uzlaşma kültürü ülke yönetimi çok önemli haliyle. Ancak bu bir ülkede bu kadar hain varsa ve bunu da biz şimdi görebiliyorsak eğer, bunları da çıkartabildiğimiz için de halinde çıkıyor haliyle. Ayrıca zaten biz de ayrıca mutluyuz haliyle. Aslında üzülmedik. Tam tersine bundan sonra daha mutluyuz. Çünkü bu millet binlerce yıl, yüz binlerce yıl yaşayacak bir millettir haliyle.
Evet.
Dolayısıyla bugün bu anlamda da yani biz kendimizi yok sayalım ama ilerisi için çok önemli haliyle. O yüzden hani bu kadar hain varken zaten bu iş olmazdı. Yani bu milletin bir şekilde başına bir iş gelirdi haliyle ama en azından bunu böyle ciddi bir şey olmadan çevirmiş olmak da ayrıca bir mutluluk getiriyor bana göre. O yüzden bu anlamda bütün şehitlerimizi anıyoruz. Bütün gazilerimize, ellerine, ayaklarına sağlık. Hepsi için, hepsiyle gurur duyuyoruz haliyle. Benim de sözlerim bunlar yani.
Ben de size ilave olarak tüm şehit ailelerine, Tüm şehit ailelerine başı sağ olsun, geçmiş olsun diyorum. Geride kalan gazilerimize de Allah şifalar diliyorum.
Amin.
Bir daha böyle işlerin yaşanmaması için, bir daha böyle şeyin olmaması için Cenab-ı Allah'tan dileğimiz budur.
Evet.
Herkes huzurunu bozmasın, kimse kimsenin huzurunu bozmasın.
Evet.
Bizler Türkiye'yi tek biliyoruz, bayrağı tek biliyoruz.
Evet.
Milletimizi ve birlik beraberlik olduğunda düşünüyoruz.
Evet.
Onun için yıllardır kamuda çalışmış birisi olarak bu tür olayları kınıyorum. Olmaması için de temenni ediyorum.
Amin.
İnşallah olmaz.
Amin.
Teşekkür ederim. Bu kadar ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Ali Beyciğim. 12 Ağustos 2016 Kütahya Simav'dayız ve Karacahisar köyü burası.
Karacahisar.
Beldesi eskiden beldeydi. Belediye başkanlığı vardı burada. Ve eski belediye başkanımızdan Sayın Ali Tekel Beyefendi'nin bahçesini gezdik. Size de çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlar.
O da benim encümenim zaten.
Öyle mi? Çok güzel. Çok güzel. Yine berabersiniz. Ne güzel. Hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.